Evet, Necla Sağlam cinayetinde yerel mahkeme Türk Ceza Kanunu 81. 1. maddesi olan kasten adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası vermişti. Biz Yargıtay'a ve Bölge Adliye Mahkemesi'ne bu cezanın eksik tayin edildiğini, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesi gerektiğini, çünkü sanığın müvekkilimin maktulünü canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürdüğünü beyan etmiştik. Buna rağmen Yargıtay onama kararı verdi. Yerel mahkemenin onama kararını onadı. Yani sanık yalnızca müebbet hapis cezası aldı. Bizim bu itirazlarımızın sebebi aslında şuydu. Öncelikle sanık hiçbir sebep yokken müvekkilimi öldürmüştü. Hiçbir hırsızlık, cinsel en ufak bir emare yok ve aralarında en ufak bir husumet ve ilişki de yoktu. İkincisi ise müvekkilimin öncelikle başına vurmak suretiyle sonrasında boğazını boğma eylemi yapmıştır. Boğazını çöp poşetiyle sıkmıştır ve sonrasında da bıçakla tek bir darbede boğazını kesmiştir. Raporlarda da müvekkilimin aslında can çekiştiği şu şekilde belli. Bu sürenin 30 dakikaya ulaşabileceği yönünde bir rapor var. Ve müvekkilimin tırnaklarının arasından sanığın maktulü çıktı ve biz burada bir direniş ve bir eziyet çekme durumu olduğunu düşünüyoruz. Ama Yargıtay kararı onadı, itirazlarımızı reddetti.
Giriyor mu?
Çekin, çekin. Çok güzel bir şey. Çekin, çekin.
Yapmayın. Bir şey söyleyecek misiniz?
Hepsi de girecek içeriye. Bütün şerefsizler girecek. Tamam.
Çekemiyorsun ben sana. Yorum çekiyorum ya, bakmadan çekecek.
Bir kere de düzgün haber yapın. Düzgün haber. Ben yapmadım. Ben yapmadım ya.
Şimdi annesini kaybettik.
Ya dur kızım, o beceremeyeceğiz.
Hocam durun.
Hadi.
Bir dakika. Oğlum tamam dinle artık.
Vay mı?
8 7 6 5 4 3 2 1 0.